Topluluk karşısında konuşurken en çok dikkat edilmesi gereken konu bir kere sunum becerileri eğitimi almadan topluluk karşısında konuşma yapılamaz. Bu mümkün değil. Kim diyorsa ki yapabilirim, bunun teknik tarafı vardır. Mutlaka bunun eğitiminin alınması gerekiyor. Ya da sunum becerilerini geliştirme ile ilgili kitapların okunması gerekiyor. Sahne kullanımının öğrenilmesi gerekiyor. Ve konumuza hakimiyet, önceden plan yapmak, hazırlık yapmak, bütün salonda topluluk önünde konuşma yapacağımız yani mekanı iyi kullanmak adına daha önceden gidip hazırlıklarımızı tamamlamak, teknik ekipmanların hepsini teker teker kontrol etmek, çalışır durumda olduğunu görmek, mikrofonumuzu kontrol etmek, kürsümüzü kontrol etmek, kullanacağımız bütün görsel materyalleri, bilgisayarımızı hepsini kontrol etmek çok önemli.
You still turn me on. You can make me whole again.
Kalabalık bir gruba sesleniyorsak en arkada oturan kişinin dahi onunla ilgilendiğimizi algılamasını sağlamak lazım. Dolayısıyla soldan sağa ya da sağdan sola çok yavaş olarak tarayarak göz temasıyla arkaya doğru gitmeliyiz. Sadece sağ tarafımıza ya da sadece sol tarafımıza ya da sadece ortada oturanlara konsantre bir şekilde konuşmamalıyız. Her tarafı taramamız gerekiyor. Göz temasını eksik etmememiz gerekiyor. Ve tabii ki zor katılımcılarla, bizi dinleyenlerle başa çıkma konusunda da ve bizi dinleyen katılımcıların profillerini çok çok iyi bilerek onlarla nasıl daha aktif, karşılıklı etkileşimli sunumlar yapabiliriz? Bunun üzerinde de mutlaka çalışma yapmak gerekiyor.